Tasavvufa girmeden önce bir eğitimden geçilir mi efendim?
Elbette. Tasavvuf din terbiyesinde üniversiteye mukabildir. Tekabül eder. İlkokulu, ortaokulu, şimdiki eğitim sistemini tam bilmiyorum fakir. Bizim zamanımızda ilkokul, ortaokul, lise vardı. Bu işin ilk okulu şeriatın temel olmazsa olmazları olan ilmihaldir. Bir derviş ilmihali bilmiyorsa, isterse zamanın kutbuna beyat etmiş olsun, istifade edemez. Asla ve kat'a istifade edemez. Yani namaz kılıyor, örnek veriyorum. Kıldığı namazın müfsidine, muslihine ne fesat ettiriyor onu, ne doğru şekilde kılmasına vesile oluyor. Bu bilgileri bilmeden tasavvufta yol alması gayri kabildir. Bundan dolayıdır tarihte baktığınız zaman tekkeler medreselerle bitişikti. Müştemilat olarak kurmuşlar. Cami, medrese, tekke, aşhane, yani fakir fukaraya ikram edilen aşevleri ve buna imarethane diyorlardı. Komple. Bir kompleks. Bunlar birbirinden ayrıldığı zaman işte bugün gözümüzle gördüğümüz maalesef içler acısı haller meydana çıkıyor. Mutlaka kendisine farz olan bilgileri öğrenmesi lazım. Kendi mürşidimden gördüğüm bir şey arz edeyim sizlere. Kur'an-ı Azimüşşan bilmeyen talebelere önce Kur'an'ı öğrenin derdi. Zikir öğretmezdi. Önce Kur'an'ı öğrenin. En azından mızraklı ilmihal okuyun derdi ki hatırlarsanız biz bunu ders olarak arkadaşlarımızla beraber yaptık. O emre imtisalen veya ona benzer bir ilmihalden istifade edin. Cennet mekan büyük mürşitlerden Allah şefaatine mazhar eylesin. Son dönemin yaşamış meşayihinden Şeyh Muzaffer Ozak Hazretlerine bir kadın gelir. Bir hanım ablamız gelir. Duymuş Muzaffer Efendi mürşid olduğunu. Biliyorsunuz sahaftır kendisi.
Eyvallah.
Kitap satma sahaf ayrı şey, kitap satma ayrı şey. Sahaf ne sattığını bilen kimsedir.
Evet.
Hanım abla gelir, Muzaffer Efendi Hazretlerini sorar. Tabii o karşısında sarıklı, cübbeli böyle bir zat bekliyor. Kisve insanı çok aldatıcıdır. Muzaffer Efendi Hazretleri'nin bir bıyığı var, sakalı yok. Kafasında bir fötr şapkası var. Alalade bir insan. Hakikati ruhuna mezcetmiş bir insan. Allah şefaatlerine mazhar eylesin. Hanım ablamız gelir der ki, efendi işte sorar, o olduğunu öğrendikten sonra der ki efendi hazretleri ben Allah'ı arıyorum. İbrahim Baba'yı hatırlasın cennet mekan. Ona der ki İbrahim oğlum buna bir mızraklı ilmihal ver. Al kızım önce şunu oku, her gördüğünü Allah zannetme.
Bir temel üzerine bir üstü olan orta mektepte bu işin evveliyatı kimlerdir bunlar? Bir derviş adayı eğer dervişlik yolunda yaşamış en azından 5 tane büyük zatın hayatını bilmiyorsa çok çabuk tongaya gelir. Çok çabuk av olur. Mesela Hazreti Mevlana'nın lafızlarıyla bugün insanlar avlanıyorlar. Hazreti Mevlana'nın Mevlana olana kadar yaşadığı evrelerden insanın haberdar olması farz-ı ayındır yahu. Derviş adayı için. Bişnev diyebilmek için hangi merhalelerden geçti? Hangi duvarlara tabiri caizse deri gibi kaldırılıp yerden yere vuruldu? Babasının vefatından sonra niye direkt posta oturmadı? Neden babasının halifesi olan Burhaneddin Tirmizi'nin yanında 9 sene terbiye gördü? Burhaneddin Tirmizi onu neden safha safha Halep, Şam medreselerine gönderdi? Yani neydi Hazreti Mevlana'nın başının derdi? 9 yıl neden ilim okudu? Şeyh Abdülkadir Geylani, Şeyh Abdülkadir Geylani olana kadar nerelerden geçti? Şah-ı Nakşibend, Seyyid Ahmed Rifai, bunlar bu safhalara gelene kadar hangi terbiyelerden geçtiler? Bunların hayatını bir defa öğrenmesi lazım. Bu da bu işin lise kısmı. Ortaokul ve lise kısmı. Ondan sonra bu öğrendiği ve zorluklarını gördüğü yolu artık ben de bu yolda biraz ilerleyeyim. Bu sahilde en azından ayaklarımı ıslatayım düşüncesiyle yola girmeli. Yoksa hiçbir temeli olmadan bir insanın direkt minel babi ilel mihrab, sen kapıdan alınıp adamın mihraba getirildiğini gördün mü hiç? Çok nadirdir. Yani bir defa Allah'ın sünnetine muhalif bu. Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz camide ibadet eden birini görüyor. Açmış ellerini, Allah'ım beni veli eyle diye dua ediyor. Allah'ım beni veli eyle, Allah'ım beni veli eyle diye dua ediyor. Gülüyor Hazreti Seyyid Abdülkadir. Yana yaklaşıyor. Oğlum veli mi olmak istiyorsun der. Evet. Önce git fukara gönlünü imar et. Cebinde şu kadar paraların var. Onları harcamaya kıymıyorsun. Sonra diyorsun Allah'ım beni veli eyle. Allah ile sen aranda o cebindeki paraların putları duruyor buyurmuş. Bir örnek. Yani herkes bir de bu asırda artık elektronik çağda yaşıyoruz ya. Ne diyorlar şimdiki bu uzay teknoloji çağında yaşıyoruz ya. Düğmeye basacak veli olacak. Düğmeye basacak mürşid olacak. Düğmeye basacak Allah'ı bulacak. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok kardeş. Ya bir akademisyenin prof olabilmesi için geçtiği safhalara şöyle bir bakın. Bu dünyevi ilimlerden bir ilim için verilen emekse ya Zat-ı Zülcelal'e kavuşmak için onun muhabbetiyle iç alemi donatabilmek için verilmesi gereken emeği siz varın kendiniz hesap edin.
Biat nedir? Tasavvufta ve Kur'an-ı Kerim'deki yeri nedir efendim?
Beyat, biat ikisi de aynı şeyler. Ben ilkokul ve lise çağımı geçtim. Artık bir üniversiteye kaydolmam için müracaat edip kaydımı yaptırmanın adına beyat denir. Yani bugünkü anlayacağımız dille. Sadece farkı şu, büyüklerin üniversitesine kaydolmak için bir ÖSYM sınavı yoktur.
Az önceki emrettiklerinizi tamamladıktan sonra.
Kendini bilen için. Eğer kendini bilmiyorsa ve yine beyat etmek istiyorsa beyatın 5 tane dalından birisiyle yola başlar. Beyat direkt beyat değildir. Herkes beyat ettiğini zanneder ama hakikatteki beyat şudur. Önce muhib olur. Sever. Bu yapılan işleri sever. Bu bir nevi beyattır. Ama tamamı değildir. İki, zikir alır bir mürşitten, el tutar. Buna mensup denir. Yani artık bu da ev halkı. Ama sarayın baş köşesine alınacak değildir. Mevleviye'de çok güzel hani bir kaide vardır. 3 gün oturur, seyreder. Derviş adayı, nevniyaz.
Nevniyaz.
Bütün yollarda böyle olması lazım. Görmesi lazım ne oluyor. Buna mensup deniyor. 3, mürit. Artık nefsiyle mücadele etmeye soyunan, Mevlevilikte siyah elbiseyi atma var ya, arınmışlığa işaret, tennurenin üstündeki o dünyalık diye tabir edilen siyah cübbe ne diyorlar Mevlevi?
Hırka.
Hırka. Hırka de, cübbe de adını sen koy. Onu atmak ve safileşmek için soyunmak, buna mürit deniyor. Bu müritliğin gerektirdiği zorluklara ben razıyım diyen kimseye salik deniyor. 5. mertebede buna geçtikten sonra mahbub deniyor ona, sevilen. Artık bu kimse hakkıyla beyat etmiş gibidir. Peki beyat edilecek mürşit, bilmiyorum suallerinizde var mı özellik? Özelliği var mı sualinizde?
Eyvallah hocam.
Mürşidi kamil kim? Bu beyat herkese yapılır mı? Ümminin ümmiliğe imamlığı caizdir derler. Yani bir insan zikir telkin etmeye yetkili bir halifeden zikir alabilir. Kabul ediyorum. Ama ben Rabbime kavuşmak istiyorum diyen bir kimsenin kendinde ve karşısında arayacağı özellikler var. Kendindeki ilk özellik az önce ifade ettiğim temeli oturttu mu? Kazancı helal mi? Kullara zulmediyor mu? Kendisiyle barışık mı?
Kendi kendine ahlak-ı Muhammediye'yi o ahlak-ı Muhammediye'ye bezenme istidadını kendinde görüyor mu? Bundan sonra karşısında şunu arayacak. Benim içimdeki, iç alemimdeki sıkıntım nedir ben bilirim. Benim dünyayla irtibatımı kuvvetlendiren tarafım nedir? Örnek veriyorum. Hırsım, öfkem, her neyse. Bunu tedavi edecek kabiliyette mi ben mürşidim? Önce bir nişanlık yaşaması lazım nikahtan evvel. Biz büyüklerimizden gördük. Fakir şeyhime beyat etmeden 2 sene yalvardım. Yani 2 sene gezdim etrafında. Hele bakarız. Allah kerim. Hemen diyor, yok öyle. Yani terbiye olacaksan önce bir tanı, bir gör.
Mürşidin araştırması gerekiyor.
Elbette araştırması gerekiyor. Uydum hazır olan kalabalığa yok. Uydum hazır olan imama var. Yani Serkan gitti, A şahsına intisap etti. Mehmet gitti, B şahsına intisap etti. Benim Serkan'a veya Mehmet'e olan sevgim beni o mürşitlere götürmemeli. Azizim, bu kişisel bir terbiyedir. Veya benim babam falan yer mensubu, ben de oraya mensup olayım. Öyle bir terbiye yok. Bunlar tamamen adet üzerine kurulu ve insanları eriştirecek yollar değil. Tam tersine kutta-at tarik, tasavvuftaki tabirle yol kesici haller. Bir kısa örnekle arz edeyim. Büyük İslam alimi ve son dönem Şeyhül İslamlardan Ürgüplü Hayri Efendi, Suat Hayri Ürgüplü'nün babası, Profesör Doktor Suat Hayri Ürgüplü'nün babası Şeyhül İslam Hayri Efendi giderken Rifai'ye intisap eder. Derler ki etrafındakiler, ya sen niye Kenan Rifai'ye intisap ettin? Kenan Rifai yani çok o kadar meşhur, çok böyle şaşalı debdebeli bir adam değil. İşte Küçük Hüseyin Efendi var ulemadan, Esad Erbili var Efendi'den, Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi var. Niye onlara değil de gittin Kenan Rifai'ye intisap ettin? El cevap. Valla ben onlara baktım, araştırdım. Onlarda var olan bende var. İlimse ilim var. Şöhretse şöhret var. Bende olmayanı aradım orada. O zatta tevazu ve yokluk var. Bende ise bu yoktu. Gittim onu oradan kesbetmeye intisap ettim. Yani mürşidin de seni tedavi edecek unsuru bulabilmek, araştırmak lazım. Bu da akılla olur yine. Burada rüyaların ehemmiyeti var mı? Elbette ki var ama bir parantez açmak istiyorum. Rüyalar, Arap şeriatta bir kaide var. La tubne ahkamun ala ahlam. Hükümler rüyalar üzerine kurulmaz. Rüya ışık tutar. Yol yürüyecek olan sensin.
Yani rüyanda falan zatın havada uçtuğunu gördün. Bu onun mürşid olduğunu göstermez. Veya belki de mürşittir. Git araştır. Senin mizacına onun mizacı uygun mu?
Evlilik yapar gibi.
Tamamıyla öyle. Dünyanın en güzel hanımı olabilirsin. En yakışıklı beyi olabilirsin. Ahlaki mizacınız birbirine uyacak mı? Zahir batın aynısı. Karşıda seni terbiye edecek mürşitte arayacağın dört özellik olması lazım. Bir, müteşerri mi? Şeriat-ı Muhammediye bağlılığı. Şeriat ve sünnete. İki, cömert mi? Cimri insan insanı hiçbir yere ulaştıramaz. Cimri, cömertlikten kastım para saçması değil ha. Sadrı cömert mi? Ümmetçi mi? Tarikatçıysa sakın biat etme. Benim yolum diyorsa sakın biat etme. Derdi davası ümmet olmalı. Çünkü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın varisi onun ümmetinin derdine düşkün olması lazım. Kendi cemaatinin değil. İki zatta bunu gördüm. İkisinde ruhu şad olsun, himmetleri hazır olsun. Biri kendi şeyhimde, bir de cennet mekan Esad Coşan Hoca Efendi'de. Mekke-i Mükerreme'de Esad Coşan Hoca Efendi ile beraber tavaf yapıyoruz mahiyetinde. Allah'ım o ümmetin gariplerine olan düşkünlüğünü gördüm gözümden yaşlarla. İnşallah o tavafım kabul olmuştur. Böyle paralar saklamış ellerinde, kimseye de göstermiyor mübarek. Ona veriyor, ona veriyor, ona veriyor, ona veriyor. Bir zenci görüyor, gidiyor onunla dertleşiyor, ondan dua istiyor. Bir garip görüyor, onunla oturup sohbet ediyor. Derdi ümmet. Tansiyonu düşmüş. Ona tuzlu ayran yapmışlar. İçecek mübarek. Bir misafiri geldi. Vallahi tuttu ona verdi onu. Yanındaki mürid dedi ki efendim siz onun şifası benim şifamdır buyurdu. Sadrı cömert. 3. Nefsi terbiye etmeye muktedir bir mürşitten icazeli olacak. Ben rüyamda gördüm. Ben rüyamda Şeyh Abdülkadir'i gördüm. Şeyh Şah Nakşibendi. Bunlar kendisini bağlar. Hiç bize alakadar etmez. Olur, velidir, şeyhtir. Kendini bağlar. Gerçek bir nispet sahibi olması. 4. Onun için dörde geçmeden evvel eski büyükler şeyhlerinden aldıkları icazelerini dergahlarına asarlardı. Ola ki insan sormaya utanır. Gelen görsün orada icazesini, diplomasını görsün. 4. Mizacı mizacına denk mi? Ondan sonrası mübarek olsun.